Selamlar arkadaşlar. Bugün oğlum Siraç ve en iyi abisi Muhammed'in isteği üzerine Town oynayacağız. Onlar pro bu işte. Onlar pro, bunlar ikisi takım olacak. Biz de üç kişiyle onlara karşılık vermeye çalışacağız. üçe iki bir V S yapmayı düşünüyoruz. Bakalım kim yenecek. Eğer siz de böyle videolara katılmak istiyorsanız yorumlarda ya da Discord'a gelebilirsiniz. Haydi başlayalım. Tamam hadi bak başlıyoruz. Tamam, start veriyorum.
Gel.
Tamam mı?
Hadi hadi <laughs> Sıraç hadi.
Hadi baş. Geberteceğiz. Haydi. Karşıdan karşıya geçmek yok. Kim kimi bulursa.
Tamam abi. Tamam. Hadi bismillah.
Haydi bakayım.
Hadi Sıraç geleyim koçum.
Haydi aslanım. üçe iki kapışıyoruz. üçe iki.
Mustafa, Muhammed abi hepsi sende.
Ne, neredesiniz lan? Çıkın. Çıkın lan çıkın.
Murat abi uçtun ya.
Mert.
Çık önümden.
Kim o? Birini öldürdüm.
O Mustafa'ydı.
Tamam. Siz gördünüz mü Mert? Bir yerlerde kafasını gözünü çıkarıyorlar mı?
Yok abi.
Şak.
Yok.
Ha, ateş sesi geliyor. Yürü Allah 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 Allah. Yürü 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 yürü. Saldır saldır saldır.
Ama biz öldüremiyoruz ki, önümüzde siyah duvar var.
<laughs> Oğlum.
Evet ya, onu nasıl onu nasıl kaldıracağım ben de bilmiyorum.
Oğlum siz neredesiniz?
Kalkmıyor.
Kend kendinize göre yer mi yaptınız?
Evet Murat abi çok özel bir yer kendisi.
Benim var ya mouse var ya göt tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim. Biraz yavaşlatayım. Yavaşlatayım.
Allah Allah. Lan!
Hey biri vurdu.
Sıraç beni ne öldürüyorsun?
Özür dilerim, önüme geçti.
Tamam tamam al eşyalarımı.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Eşyalarımı al geliyorum.
Tam.
Bir dakika benim ev... Oğlum bak bir giresiye kadar ellemeyin beni.
Muhammed abi
Öyle şey yapın. Zevkine vuruyoruz.
Geliyorum Sıraç. Ya ama bir şey...
Bir dakika ya. Bu nerede bu hayvanlar?
vereceğim mi artık?
Ya ba bana biri sıkıp duruyor ya.
Mert gördün mü bunları?
Öldürmeyin bir.
Aha.
Abi dışarıda durma lan sen de ya.
Kim o?
Murat abi sen öldürüyormuşsun. Tam eve gidiyorum.
Oğlum ben...
Öldürüyorsunuz.
Oğlum arkadan dolaşsana sen de kabak gibi. Lan! Kimden yankı yapıyor?
Benden değil.
Benden değil.
Sıraç eşyalarım nerede?
Sir... Sıraç mikrofonu kapattın değil mi sen?
Evet.
Tamam.
Ver.
Al. Silahını da al.
Dur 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 dur. Her hepimiz burada durmayalım.
Bir dakika.
Dur dur.
F'den çıkayım.
Al Muhammed abi.
At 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 at.
Hayır ben bunları hiç görmedim. Siz e, Berkay ve Mert bunu gördünüz mü?
Al. Muhammed abi attım silahını.
Yok abi.
Kerizim nerede Sıraç? Kerizimi ver.
Bu da
He. Bir de makaronum ver.
Oğlum ne oluyor?
Murat abi sniper yok mu ya? Murat abi sniper yok mu ya?
Var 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 o da vardı. Neydi o? Bir dakika dur. Hah.
Abi onu, onu bana söyle de çok iyi vururum ya sniper'da.
rastgele sıkıyor.
Bir dakika dur dur onu da bulacağım bekle.
Murat abi sen bak, ben seni korurum abi.
Aa dur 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 bak bir beni ateş ediyorlar.
Şurada, şurada. Şurada abi şuradan.
Bekle tamam. Sık koçum sık aslanım, helal. Helal. Nerede o?
Lan ne diyorsun lan, ben sıkıyorum.
Tarayın lan tarayın anasını zaten boşa sıkın geberin. Dur bekle. Ben hemen bakıyorum şuna.
Abi şile geldi ama envanteri nereden bakıyoruz ya?
Bir e, şeye basıyorsun. O E S C'nin altındaki şeye, tuşa.
Muhammed abi hani elimize hangi tuşla kalkan alıyor?
Oğlum ya şu şeyi bulasıya unuttum ya. Ben sana ne dedim?
Tamam abi.
C L X mi dedim? Ne dedim? C. Neyse şuradan.
C L X abi.
Muha C L X mi alayım Muhammed abi?
Yani C L altı demişim. C L altı. Geldi mi? Geldi tamam.
Dur, bakayım oldu mu?
Muhammed abi ne
Tamam bak.
Bakayım oldu mu?
alayım?
Oldu oluyor oluyor bak.
Ya bir dur baba.
Sus lan bir sen.
Bekle abi. Yok kullanamadım hala.
Bir dakika Siraç ne, nasıl ekliyorduk şeyi?
Bana söyleme.
Siraç söylesene.
Neyi ya?
Dürbünü nasıl ekliyorduk? Hangi tuşa basınca?
V'ye bas, en üstteki şeye tıkla. En üstteki
Ha, V'ye basıyorsun, silah elindeyken en üsttekine basıyorsun, takılıyor.
En üstteki artıya.
Tamam.
Tamam abi.
Ol, oldu.
Keşke söylemez olaydım.
Bakayım.
Öyle yok oğlum, adaletli olun.
Ekle.
Hadi çı- çıkın ortaya.
Pat! Ça!
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Çıkın ortaya.
Bir dakika oğlum, bir dakika.
Elleri kaldırmışsın abi.
Muhammed abi. Biz bunları Barret'le zor.
Allah.
Ne oldu? Çıktım ortaya.
Pat!
Abi silah.
Hadi hadi hadi. Gel. Çık bakayım Siraç.
Biz orada değiliz ki.
Tamam sen ne edeceksin sen onu?
Parça!
Tamam yaptım. Hallettim sniper'ı. Geliyorum abi.
Tamam bak karşıdaki kırmızı şeyle yakında kırmızı binanın orada, tuğlalı orada.
Biliyorum abi. Biliyorum biliyorum abi.
Pat!
Oha. Vay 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 vay.
Ne?
Muhammed abi kopya verelim mi?
Üste mi altta mı? Üste mi altta mı?
Kopya verelim mi?
Oğlum ben ölüyordum az kalsın. Ne Muhammed abisi.
Ben gördüm onu, birkaç elledim de vuramadım tam.
Kopya verelim mi? Kopya verelim mi?
Donuma sıçıyorum şu an. O kadar canım az ki.
Kopya ver.
Oha gördüm abi gördüm.
Bayrağın arkası. Oğlum bayrağı ateş ettirmeyin lan.
<clears throat> Zaten can
Muhammed.
Bayrak kutsal.
var. Can var zaten Murat abi.
Baba ama bayrağın arkasından da biz sıkıyoruz.
Aa olmaz oğlum, adaletsiz olur. Bayrağı sıkılır mı?
Ama bayrağın
Abi
Evet işte Murat
arkasından sıkıyoruz. Biz
Tamam.
abi o yüzden yaptım.
bayrak görünmüyor.
Nereden vurdu biliyor musun Mert?
abi şu alttan vurdular ya yandan. Hemen yandan vurmuşlar.
Tamam.
Biz Türk bayrağından vuruyoruz.
Hayır, Türk bayrağında mısınız hala?
Ha, evet.
Siraç oradan çıkar mısın?
Çıkmam.
Sen çık çık.
Abi sniper nerede? Şöyle E'ye bas.
O L B mi?
Muhammed, baba ama çıkamam ki.
Şöyle hepsini alayım da şöyle çatır çatır.
Duvar kapalı. Neyse bak yapayım.
Hepsine basıp.
Baba ama biz de sizi göremiyoruz. Bizi...
Oğlum siz de evin içine girin. Karşıdaki eve girin. Tuğlalı eve girmeyin.
Bakın öldürmeyin.
Öldürmeyin Muhammed abi. Karşıdaki eve giriyoruz. Öldürmeyin.
Tamam, karşıdaki eve giriyorlar. İki dakika müsaade verin.
Yeşil eve mi gidiyoruz Sıraç?
P açtım, ne olur ne olmaz.
Yeşil eve mi gidiyoruz?
Evet, P aç, ne olur ne olmaz.
Ha, aynen. Belki sıkarlar falan. Açtım P.
Biz gider, biz gider.
Silah ne ya?
Remove plot mu yapayım Sıraç?
Ha, ondan yap. Kesinlikle öyle yapman lazım.
Bu eve, bu ev, yeşil eve yapalım.
Tamam yaptım remove plot. Gitti.
Oğlum nereye girdim ben?
Gidiyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi Muhammed abi çok daha kolay öldüreceğiz.
Aynen.
Oğlum.
Şimdi bittiler işte.
Bu, baba keşke çıkarttırmayın.
Tamam oğlum, siz bir çıkın da bir. Haydi. Haydi.
Birisini Öldüm.
Aa, ne oldu oğlum?
Oğlum ya, ben hu olsaydı ben onu... Yani, neyse tövbe tövbe.
Hu mu bilmem. Helal. Dürbün yok diyor. Allah bir elledi. Allah Allah.
Canım abi.
Kafadan yedim Allah'a.
İki saattir şeyle uğraşıyorum ya.
Bekleyin lan. Şeye geçeceğim.
Bir Muhammed abi aç kapıyı, çabuk aç.
Geliyorum.
Ortada gezme, ortada gezenleri ellemeyin. Sadece karşıdan karşıya geçiyoruz.
Açtım.
L doksan altı mıydı?
Koş koş koş, barretimi al,
Heh.
Aynen abi.
barretimi al.
Tamam dur.
Abi dürbün neydi? Unuttum onu da.
Ben de yağmur yağıyor. Sizde de yağıyor mu?
Bir dakika. Ben de unutuyorum abi. Ben C, e, C L altı. C L altı. Onu bir yazalım. Helal.
Ha!
Berkay vurmuş.
Aynen.
Helal. C L altı.
Öldürdüm birisini.
Tamam.
Tamam abi sağ ol.
Tamam bir dakika. Şuraya tekrar geçelim.
Ha!
Şuraya yazıyoruz. Tenor'u yazalım.
Sıraç senin yerin orası, benim yerim burası, tamam mı?
Lan!
Tamam dur, ben ben daha hızlı dürbün açacağım.
Dur şimdi ben sizi ben sizi Lan. Hani olmadı?
Oğlum.
Ha olma, işaretleyememişim ki. Tamam. Bir de neydi? Silah. Silah neydi Mert?
Abi e, L doksan altı.
Aa, birisini gördüm.
L doksan altı tamam.
Pa!
L doksan altı.
Lan, ben la bismillah daha yeni çıktım ya.
Bir dakika. Şimdi.
Vallahi birisini öldürdüm ama o da kim?
La daha bismillah oğlum, daha silah yeni aldım elime ya.
Şunu da aldık. Şunu. Oğlum yarım saat, yarım saat uğraşıyoruz. Ondan sonra anında ölüyoruz ya. Bekle dur.
Baba o
Bir şey
Değil mi
kapıdan çık.
diyeceğim.
abi ya?
üç üçe bir oldu.
Nerede o hayvan?
Bana hayvan mı diyor?
Ha?
Ne?
Dur.
Sensin lan hayvan.
Abi.
Dur ben sana göstereceğim.
Ee,
Hay parma Murat arkasından gelecek, Murat ölecek.
Ben ölümün yanında
Şşş, sen oyununu oyna lan.
Arkasından gelecek Murat.
Anam.
Muhammed abi acil kapıyı aç.
Sen öldün mü Sıraç? Öldün mü lan sen?
Evet.
Oğlum sen ölüp durursan işimiz zor senden.
Ben öldürdüm ki birisini. Ben öldürdüm birisini.
Oğlum oldu bir dakika bir dakika. Ay oğlum takıldı mı lan?
sen miydin lan? Ben öldüren kimdi?
Murat. Ay pardon. Ben söylemeyeceğim.
Lan oğlum bir takıldım bir dur. Ay anası tamam.
Tamam.
Po!
Bu Berkay vuruyor herhalde ara ama biz hiçbir şey yaramıyoruz ha. Ortada mal gibi geziniyorum.
Murat abi, Murat abi hemen öldürüyorlar beni ya, çıkar çıkmaz ya.
Hop. Sıraç koruma yaptım.
Aha.
Miracle.
An
Evet cam. Lan. Aha. Lan.
Koruma kalkanımız var.
Oğlum bak.
Neredeyim ben ya?
Lan üst kattalar ha, üst kattalar, sıkıp duruyorum da hiç boşa mı?
Vallahi mi abi? Dur bakayım.
Allah.
Anam öldüm.
Bekle, şu kim?
Diri gitti. Sıraç yani. Kim sıkıyor ya?
Era, Muhammed abi kapıyı aç.
Allah.
Muhammed abi acil dikkat et.
Oo.
Orada Muhammed, babam sana nişan alıyor.
Hay Allah'ım yarım saat sıkmadı ya.
Zortistan, Zortistan. Gel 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 gel. Aç çabuk gel.
Aa, geliyorum geliyorum geliyorum.
Hı. Gel Zortistan gücü yapacağız şimdi onlara.
Zortistan.
Ben sana Zortistan'ı göstereceğim dur. Zortistan'ı göstereceğim, bekle bekle. Ağzına vurdu.
O, o adam ya.
Lan beni de kim öldürdü?
Bu silah ne lan?
Babamı öldürdüm.
Dur.
Çok!
Kolay. Bari de çok kolaylar.
Biz niye görmüyoruz lan?
Siz nane yediniz şimdi, siz nane yediniz.
Hay Allah'ım bir de.
Ya sabahtan beri sıkıyorum. Bir, çocuğa bir şey olmuyor ki.
Pat!
Lan!
Oğlum niye kabul etmiyorsun ha?
Oğlum kim? O nasıl vuruş ya?
Sıraç.
Abi yok mu can ban bir şeyler ya? Can basak iyiydi.
Ben bilmiyorum.
O kim lan bu? Bu kim lan? Şu giden şurada birisi var.
Tamam karşıya geçiyoruz.
Benim o. Bana sıkma.
Gördüm birisini.
Benim, benim o.
<laughs> Abi.
Kafadan nişan aldım ateş.
Oğlum bak daha yerimize geçmedik öyle.
<laughs>
Mustafa da ortalıkta Allah.
Geziniyorum.
Allah.
Ben geziniyorum.
Allah. Sandalye.
Abi şu ne ya?
Uy. Ana. İyi ölmedin.
Rastgele sıkıyorum ha.
Murat abi öyle sık sıkarsın ölürsün bu arada.
Oğlum şeyi almaya üşeniyorum ya. Neyse dur alayım bakayım.
Atam valla sıkı.
Mustafa abimi gördüm, öldürmeyeceğim.
Oh ya.
Oğlum zaten sizden o.
Biraz.
Üzüldüm Mustafa abime.
Tamam.
Allah.
Trambolin var.
Bak gene biri sıktı.
Ha.
Tramboline zıplayacağım ben.
Aa almamışım ki.
Zıplayamıyorum. Aa, zıpladım. Trambolin.
Pat!
Oha. Oy oy oy.
Aa, arkasından gelecek. Ölecek.
Lan ya içime kim giriyor?
Bir dakika.
Tramboline gelsenize, çok eğlenceli.
C L altı. Mustafa hayır şimdi değil. Şimdi kapışıyoruz.
On nereden sıkıyorsunuz? Hadi Sıraç.
Bir çıksan oradan, oradan bir çıksan.
Hadi koçum göreyim seni.
Oradan bir çıksan.
Hadi koç.
Tamam.
Ben kim öldürdü seni?
<clears throat> Şunu alayım.
Birine vurdum. Birine vurdum bir tane.
Savaşı.
Ha!
Bence sizinle Muhammed.
Oha!
Öldürdüm bir tane bahçedekini.
Haydi benim takım.
Oğlum biz ne taraftaydık lan? Ha bu sarı evde.
Siz saraya değdiniz.
E, bu bak karşıdan karşıya geçiyorum, öldürmeyin.
Abi Murat abi en güzel yere onlar almış ya.
İyiyim onların yeri. Yapacak bir şey yok.
Vallahi bizim bizim e, sizin yerde de bizi gebertiriz.
Hadi lan.
Ben bunu takip ediyorum.
Anladım.
Muhammed.
Çığlık attım ya. Kulağım çıktı.
Çok acayip sesler çıkarıyor.
Ya korktum, ne yapayım, birden şey çıktı.
Ben ne diyorum? Ben şu an ne yapmışım ya?
Önüme.
Hı.
Dur. Şunu da yazam. Hay.
Muhammed abi.
Abi
Efendim.
<chuckles>
bir seri silah lazım abi var ya. Bir sarı.
Muhammed abi.
E, silahlar da bilmiyoruz ki hangisinin ne olduğunu.
Abi
E siz de güçlü silah alın.
dur abi bak bir bakayım ben. Çalışayım ya.
Muhammed abi. Onlara
Efendim.
Murat, Murat abi.
beleş güçlü silah kodu versene.
Murat, Murat abi izin ver de şu karşıya bir dalayım ya.
Heh, dur.
Ha! Lan ya mermisi bitikmiş, ben onu öldürürdüm. Muhammed abi kapıyı aç, koşarak geliyorum.
Öldürdüm diyor.
Pat!
Aa vay lan, aa, önümden geçti lan.
<laughs> Birini geberttim de.
Bu arada biz öndeyiz ha, seni iki kere ben öldürdüm.
O geçti.
Aa,
Açıyorum kardeşim.
Aç kapıyı Muhammed abi, geldim.
Çabuk çabuk çabuk.
Bir dakika.
Gir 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 gir. Hı.
Oğlum
Abi izin ver de şu.
İzin verdim Murat abi. Dalayım et şey ya etraf.
<laughs> Çok mu sinir oldun?
Tamam tamam, yan yana yan yana dövüşmek var.
<laughs> Evet abi bayağı sinir oldum.
Yan yana gelmek var.
C L altı dur.
Bekliyoruz.
Tamam lan hadi oyunu bitireceğiz zaten. Meydana çıkalım. Dur. C L altı. Ay anat. E, almış. Yo iki tane almışım.
Muhammed abi biz çıkma.
Ne yapıyoruz? Dalıyor muyuz? Lan?
Dal dal dal.
Çıkmayacağız, çıkmayacağız.
Abi taramalı silah neydi ya?
A K yaz.
Yo abi yazıyorum da olmuyor ki.
Çıkın lan ortaya.
Allah.
Lan! Birisi beni öldürdü.
Abi abi yazıyorum da bir şey olmuyor ki.
Gece oluyor.
Sabah yap Muhammed abi.
Her şey bitti, gece oluyor.
Şey yazacaksın. Ünlem işareti S.
Koşarak kapıyı aç Muhammed abi.
Kapı açık açık.
Oğlum sil silah attım.
Ha tamam abi sağ ol. Dal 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 acıma acıma. Oha. O ne lan öyle? Kaç kişi var lan orada?
Ha tamam. Vallahi bu kadar uğraştım bari ellemeyin lan. Bir ikinizi vuran. Evde misiniz? Siz evde misiniz?
Evet evde.
Hala.
Murat abi ben dalıyorum. Murat abi ben dalıyorum.
Dal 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 dal. Artık acımak yok.
Sıraç pusuyoruz, gel gel. Gel yat kapının oraya.
Ama ben vuruyorum olmuyor. Niye olmuyor ben anlamıyorum.
Gel Sıraç. Eski taktiklerimiz. <laughs> Hadi göreyim.
Hadi gelin de öldürelim.
Aynen öyle yapacağız zaten.
Oğlum ortadayım bak. Bekliyorum sizi lan.
Muhammed abi bizi bekliyorlarmış. Öldürüp gidelim.
Mustafa sen bir git.
Ya Murat abi.
Bizim bekliyorlarmış.
Lan! Bir dakika.
Bunu bulmam lazım.
Oğlum ben vuruyorum bunu. elli kere vurdum.
O ev var ya Murat abi, oranın çat- üst katına gelin be.
Heh.
Murat abi vuramaz vuramaz.
Dur bak ben seni vuracağım. Oğlum içinden geçti lan bir dur.
<chuckles>
Oo biri sıkıyor.
İşte öldüm ya.
Yat yat.
Ha!
Nerede lan o? Çekil lan Mustafa, hiçbir şey görmüyorum.
Ha!
Aa vay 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 vay. Öldürdü. Dur lan geliyorum vallahi.
Durun lan ben ben bir silah çıkarayım ya.
Öldürdük. Baba bana baksana be.
Dur. Son.
Bana bak bir bana bak.
Siraç dur. Şimdi sana bakamayacağım.
Çok e çok eziksin. Zor.
Günde doksan, günde hatta on saat oynuyorsunuz. Bir zahmet o kadar olsun. Her gördüğümde ton ton ton.
Biri gitti.
Mustafa abi öldürebilir miyim?
Birini aldım.
Oğlum izin mi alıyorum bir de?
Evet.
Yo.
Bir de beni öldürürken izin alsanız ya.
Yok seni aldım. Anam.
Tamam, haydi.
Of, bir vuruş.
Birisi geliyor Muhammed abi pus.
Son, evet evet çıkacağız. Şimdi son bir baskın yapalım. Ondan sonra çıkıyoruz.
Hemen Murat abi baskın yapın, baskın.
Lan onu
Baskın basanındır.
Baktık da abi yukarı, yukarısı kapanmış ya.
Yukarı giremiyoruz mu?
Giremiyoruz ki. Yo.
Bir dakika Murat abi, bir taktiğimiz var da.
Ha, nerede bu?
Abi ya. Murat abi üstü nasıl kapatmışlar bunları ya?
Muhammed abi.
Murat abi merdivenden çıkan yolu kapatmışlar ya.
Ne?
Oğlum biz nasıl çıkacağız lan?
Hile yapmışlar abi ya.
Yo, hile değil Murat abi. <laughs> Gayet normal.
Ha, öyle mi?
Allah Sıraç.
Ne oldu? Bir kafanızı gösterin.
Çabuk.
Güzel bir kafanızı bir gösterin bir bakayım. Siraç göster bakayım kafanı. Siraç. Ha, oğlum öldürmüşüz lan.
Görme abi Murat,
Vur onu.
Murat abi başka oyuna girelim. Bu ne ya?
Tamam tamam çıkıyoruz hadi, tamam yeter lan, çıkıyoruz hadi.
Belki bu oynadık ya.